Var mı gelen?
I guess bro var.
Var, bir kişi var.
Var var var. Hocam bir kişi de az yani ya. O benim dişimin kovuğuna yetmez ya. Ver pompeyini. Nerede? Nereye indi? Aha.
Hiç görmedim vallahi.
Hocam çok basit oldu be. Aha arkadaşı var. Aha arkadaşı.
Oo, ters mi?
Oo hocam çok basit oldunuz be. Batuhan Bey. Yani, evet yani biraz daha mı zorlasak?
İki kişiler mi?
Nice. iki kill'le başladık hocam. Devam ki. Basıyor hocam.
Kasıyor mu? Çok kasıyor.
Aha.
Aha önümüz önümüz. Tepe.
Tamam dur dur dur. Evet arkadaşlar hızlıca sese doğru geldik. Gel abi. Buradan geliyordu sesler.
Ben şimdi grafik dönüyor mu? Kasabilir şu an. Şu aşağıdaki ev olabilir.
Oo hocam hocam.
Aha aşağı ev.
Hocam. Hocam buggy gidiyor. <laughs> Sever Ali.
Oo. Nereye kaçıyorsun sen?
Ali'cim nereye gidiyorsun? Utanmıyor musun?
Aşağıdan atıyorlar bak. Ses var. Evde ses var.
Oo dobaş.
Yani arkadaşı var. Her
Geliyorum. Dışarıda.
camdan çıkacak.
Aa Recep bir saniye.
Canıma bak.
<laughs> Benim canıma bak.
Cam, camdan bana bakıyor.
Baksın baksın.
Yukarı geliyor sana doğru. Geldi.
Helal lan sana.
Yat aşağı.
Aşağıda birileri vardı.
Hocam bunlara izin vermiyoruz hiçbirine.
Oo.
Çok iyi.
Yapma be. Çaldırdık kili. Burada.
Harbi mi? Aşağıda biri var koşuyor.
Güzel.
Baydım. Bir can, canım yok.
Bir can basmam lazım. Kit, kitim var mı? Arka geldi.
Ses var, ses var, ses var.
Alıyorum. Tamam alıyorum arkayı alıyorum. Sakin.
Sen alsana, ben cam basıyorum. Bot herhalde.
Tekliği almışız silahı da. Yalnız benim de kite ihtiyacım var.
Ver, ben, ben vereyim. Aha tepe.
Tepe.
Tepeyi ben alıyorum, sen aşağı bak istersen.
Tepeye bakıyorum. Dur dur tepeye bakıyorum. Nice. Tamam tamam güzel. Şuranın üstüne çıkıyorum hemen.
Kit mi lazım dedim, bende var bir tane.
Var var bende de var. Buldum.
Aşağıdan bir tane atan vardı. Nerede o?
Aynen onu onu bakacağım, onunla ilgileneceğim şimdi.
Yeleğim yok ya.
Gördüm.
Yukarıya git bir yere kadar.
Şurada.
Fazla scope varsa iyi olur aslında.
Yok bir tane var ya dört x. Oynayacağım onu olmadı ya zaten.
Tamam.
Göremiyorum şu an.
Şuranın arkasında veya
Camda mı? Camda mı?
Düşman görüldü.
yok orada değil, işaretlediğim yerde.
Ha.
Ya içinde ya arkasında. Aha bak içinde.
Ha orada içinde içinde.
Gösterme gösterme, ben kar doksan sekiz sıkayım.
Düşman görüldü.
Haydi oğlum. Sis mi?
İstedi kaçacak.
Oğlum sen, oğlum seni de kaçırtırsam.
Kaçacak.
Bana da S T M desinler.
Şey, ana binaya dikkat et ha. Açık galiba.
Aa, ana binam var.
Çıkıyor.
Düşman görüldü.
Öldü direkt.
E, güzel oldu.
Aynen.
Ana bina yok.
Binayı alalım mı?
Düşman görüldü.
Alalım alalım. Bundan loot'u da lazım bize. Hadi gidelim.
Buranın taktiğiyle yavaş yavaş.
üç level ele kalır. Drop'tan üç level ele kalır. Aha.
Level. Aa sağ sağ.
Hocam bu sesi yapmayacaktınız.
Ve.
Bu hatayı nasıl yaptınız ya? Şimdi beynine kar doksan sekiz yiyeceksin.
Yok.
Göster bana o beynini. Göster o beynini. Haydi.
Düşman görüldü.
Buradan bir yerden geldi ses.
Evet aşağı, aşağıdan geldi. Aha.
Basalım mı oraya doğru?
Basmayacağım da şuranın üstüne çıkıp bakmak istiyorum. Buradan da amma gözüküyor ha. Aha. Zaza. Zaza bu tarafa cover almıştı. Kime sıkıyordu bu Zaza?
Adam nerede?
Ben, bu, ben şu ağaç dibinde öldürdüm de o karşıya bakıyordu.
Araba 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 kaçıyor.
Nerede?
Gelsen iyi olur aslında buraya. Şurada araba.
Düşman görüldü.
Bu tarafı bir göremedim ki ya.
Bir yerde sesi var. Kaçıyor.
Geliyorum geliyorum yakınım.
Bir yere ya.
Aha.
Ha buradalar.
Freddy.
Aşağı kaçmışlar. Hemen altımızdalar.
Gel gel gel. Aynen. Aha.
Ha fişek attı.
Helal.
Bir var. Önce baygına vurdum.
Gördüm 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 gördüm.
İkili atıyor. Aa arka var.
Arkam arkam.
Aşağıdakinde info var mı?
Bir saniye bekle. Cam basacağım. Aşağıdakini de taşın arkasında gördüm.
Tamam sen bas. Hangi taş?
Bekle bir saniye.
Ha gördüm. Bir tane yedi benden de.
Gel hocam gel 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 yanıma gel. Gösterme.
Hocam basıyordur.
Sen hiç gösterme.
Dedim ya yeleğim yok diye tek atıyor.
Ben soldan ona açılıp araba.
Açılma bence. Aha.
Aha.
Gidiyor.
Dur sıkma, ben sıkayım. Arabaya aynı anda sıkıyoruz.
Vur.
üç, iki, bir.
İnmiş mi?
İnmiş inmiş.
Alır mı?
Sağdakine dikkat. Aşağıdaki. Abi yelek yok ya, tek atıyorlar ya. Bir tane body yedi benden de.
Recep, Recep sola oynamam lazım.
Fişek geldi mi? Abi fişek geldi.
Önümde. Yat lan yere. Karşı tepede var Recep.
Burayı istemeye çalışıyorum. İnşallah arkalamaz beni.
Karşı tepede var da.
Drop'a gitmeye çalışıyorum da. Ha gördüm adamı. Helplemen lazım ki lan.
Bir saniye.
Demedi herhalde.
Vurdum bir tane.
Düşman görüldü.
Bu taş arkası.
Ona mı?
Evet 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 ona.
Tam yok mu? O başka biri atıyor bana. Arada kaldım ya.
Yapma be.
Aha bombayı oturdu. <laughs> Kurtarabilirsin çabuk.
Geliyorum. Ağaca geçebildim. Ağaca geçebilecek mi?
<laughs> Bombayı oturdu.
Orada kal. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa bombayı... Aa tepede onlar, bırak göremiyorlar.
Tepe tepe aynen.
Abi böyle bir kurtuluş yok ya. Tam bombayı attım.
Sisin varsa bir daha at.
O beni bitirecek. Head yedi benden. M dört.
Güzel.
Basarken karşıya geçelim istersen onlar. Karşıya geçirmeyelim onları.
Hocam bunları alıp mı gitsek ya? A V M'si var.
Atıyor. Evet. Pushladın mı? Bekle.
Susadım ya.
Bombalayalım bir. Dakika.
Gösterme efendi.
Yattım buraya. Onlar arkaya kaçtı da. Alana mı gitsek? yirmi saniye var.
Bunları alıp gidelim ya.
Ha bunlar artık bir kere geldi buraya.
Göstermiyor.
Bunları almadım.
Yatıyor musunuz lan?
Pushlayasım geldi. Biri gitti.
Hocam go Ömer go.
Tamam çok iyi.
Ömerciğim go.
altı x getirmiş bana. O A V M'ni alayım ben senin bir. Yaş gibi geldi şu an, teşekkür ederim.
Bu saatten sonra da gerek var mı bilemedim ya A V M'ye falan.
Bilemedim ama. Ya da belki son bir beta vuruş yapabilirim.
Hadi gidelim. E güzel olur. Hoş olur.
Ben suya atlayayım mı? Atlıyorum.
Yani gerek gerek yok gel.
Neyse ya, riske atmayayım yani.
Dört arkadaşımız kalmış. Acaba neredeler?
Onlara da bir no scope A V M yapabiliriz yani. Ya da son kişi Parlament kaçırım. Ne yapsak?
Tavalemenko olabilir. Duruma göre adamları bir görelim de önce. Tepeyi bir alalım.
Aynen o tepe çok stratejik. Yoksa burada var bak.
Var var. Sağlık çantam var.
Ben bir buz. Adamlar o yüzden mi gelecek acaba?
Hocam önümde drop var. Bu drop'u ben bir çeksem mi? E, güzel olur. Yeleğim parçalı.
Dikkat et. İstiyorlar diyor.
Aha.
Bak dedim sana.
Evet.
Info ev.
Gördüm. Evet evet.
Göster o. Allah.
Oy ruh adam. Ruh adamcım güle güle.
Nasıl sürükleniyor? Şuraya sürükleniyor.
Düşman görüldü.
Bana birisi A V M sıktı az önce.
Güle güle. İkisi de gitti.
E, yenge.
Beyinle yedi o da.
Yani ne bileyim böyle de almazsın A V M ile ya. İki mermi iki kill.
İki mermi, iki kill, iki tane headshot yediler.
O zaman ben de şu arkadaştan bir A V M çeksem mi acaba? Ne dedin?
Düşman görüldü.
Ee, çekebilirsin, son kişiye şey yapabilirsin. Top A V M challenge yapabiliriz belki.
Bilemedim aslında gerek var mı böyle bir şey ama.
Aslında ben sana killleri salacaktım da.
Önemli değil ya. Güzel oldu güzel. dokuz var bende. Çok yanıldım kardeşim. Aşağıda sis atmışsınız. Çok iyi. Geliyorum. Bekleyin ki.
Neredesin? Ah, birbirlerine şey yapacaklar. Tam atıyor.
Oy. Aa, şurada kamuflaj.
Düşman görüldü.
Ana bunlar Recep yatmışlar lan.
Önümde.
<laughs> Takım arkadaşlar Recep.
Allah'a mı?
Yatıyor yatıyor. Aha, indir onu. Alsana onu. Ya şimdi niye normal almıyorum ya?
Aa.